Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar bu da Mersin'den gelen eşkıya define işareti arkadaşlar. Şimdi bu eşkıyanın burada kafası var. Mersin arkadaşlar, ben doğma büyüme Mersin Tarsusluyum. 16 yaşına kadar ben arkadaşlar Tarsus'ta kaldım. Tarsus Fevzi Çakmak Mahallesi'nde. Mersin doğumluyum. Aslen Karaman, anne tarafı Niğde arkadaşlar. Şimdi burada bir eşkıyanın yüzü var arkadaşlar. Bu eşkıya burada eşkıyalar hazinelerini saklamışlar. Şimdi bu kadar işarette en az arkadaşlar 2000 değişik yere saklanmış küp küp altınların hazinelerinden bahsediyor. Yani bölgede en az, sadece şu kayadan bahsediyorum ha. En az bakın buraya bir el koymuş. El. Bu bir sol el. Şu da bilek. Yani çenesinin altına arkadaşlar, dudağının altına el koymuş. Genelde çene altına el çok koyarlar. Sağ yönde gitmeni istiyorsan sağ el, sol yönde gitmeni istiyorsa sol el verirler. Şimdi bu eşkıya işareti hazinesi ne kadardır biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece şu kayanın hazinesi 4 kamyon çeşitli definelerin anlamına gelir. Yani 4 kamyon sadece bu iş, bu kaya. Bir de bunun gibi binlercesi var yanında kaya. Yani bir define kayası bir tane define işaretinden bahsetmez. Şimdi bunun üzerinde gizli figürler var. Biri sağa git diyor, biri sola git diyor. Biri 400 metre ilerideki defineye git diyor. Yani işaret bir tane ama üzerinde binlerce yön ve mesafe veren, farklı yöndeki defineleri veren bir define işareti arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi eşkıyanın hazinesi arkadaşlar. Bunun hazinesi korkunç bir hazine arkadaşlar. Peki bu Mersin'den gelen bu define işareti Mersin'de arkadaşlar, bakın Mersin'de 45 milyar geçkin bakın. Defineler var çeşitli medeniyetlere ait. Bir de Tarsus var. Benim doğduğum yer Tarsus.
Orada da ayrıyeten 45-50 milyar define var. Tarsus dünyanın ilk şehirlerinden birisidir. Korkunç bir define hazine yatağına sahiptir. 7 şehir üst üstüne yapılmış bir yerdir Tarsus. Benim doğduğum Tarsus. Evet arkadaşlar, buradan bütün Tarsuslulara sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Tarsus'u çok özledim. Arada bir gelip gidiyorum. Mersin'e sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, bu eşkıya hazineleri bu bölgede var. Ayrıntıya bu bölümde girmeyeceğim. Ayrıntıları, bu videonun ayrıntıları YouTube Define Kralı kanalında, sizleri oraya bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Tarsus'a sevgilerimle. Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Bu da icadım olan saf kromdan yapılan su, doğal kaya ve demire gitmeyen, adı alan tarama ama kral alan tarama ismini koyduğum formüllü alan tarama arkadaşlar. Saf dolu kromdur. Şimdi bu alan taramalara 12 volt, 14 volt, 16 voltluk elektrik verebilirsiniz. Batarya kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz bu şekilde batarya alabilirsiniz. Şimdi bu tabi şarj edilebiliyor bu. Batarya şarj edilebiliyor. Buna fişe takıp şarj ediyorsunuz. Artı olanı bu sapında boru olana koyacağız. Artı olanı. Bu klips arkadaşlar, alabilirsiniz. Eksi olanı da sapında boru olmayana koyacağız. Bu şekilde 12 volt, 14 volt, 16 volt ya da direkt 16 volt ya da 14 volt bağlayabilirsiniz ya da 20 volt. Dijital akü de olur. Matkap şarj bataryası da olur. Yani batarya da olur arkadaşlar. Şarjlı batarya alırsanız daha iyi olur. İşte bu şekilde kullanacaksınız. Çubuğa elektrik verildiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Çubuğa elektrik verildiği zaman kemiğe gitmiyor. Zamanla fosilleşen, taşlaşan kemiklere gitmiyor. Mesela elektrik vermeden önce bu çubuk 300 metre alanı tarıyorsa elektrik verdikten sonra arkadaşlar 700 metre ilerideki bir tek paraya, küpeye, bir küp altına, mezara, odaya da gider. Yani elektrik verdiğiniz zaman kemiğe gitmiyor. Metal, altın, gümüş daha ağırlıklı gidiyor ve 700 metre kadar uzak mesafeye gidiyor. Yani elektrik vermek her zaman daha iyi arkadaşlar. Şöyle yakından çek. Evet, almak isteyenler YouTube Define Kralı kanalına gelsinler arkadaşlar. YouTube Define Kralı kanalında var. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bacanak, bu çekimi sana yapacağım. Bakacağız.
Hı.
O da tam ortasında bak. Orada dur, beni takip et. Oynama. Şimdi girişi bulacağız. Duvar. İkinci duvar. Devam ediyoruz. Burada bir çökme var. Çökmeye bakacağız. Evet. Çökmede duvar. Hedef. Hedef burası.
Hı.
Bu iş bu kadar. Kral. Çırağını gördün mü kral?
Ya.
Hadi bakayım.